Herkese merhabalar, ben Esra Ertuğrul, emzirme danışmanı ve yeni doğan bebek hemşiresiyim. Bu videomda size özellikle kolik ve gazlı bebeklerde neler yapmanız gerekiyor, bu süreçte nasıl beslenmeniz ve bebeğinizi nasıl beslemeniz gerekiyor, gaz masajı yapmanız gerektiğinde neler yapmanız gerekiyor, hepsini anlatmış olacağım. En başta gaz ve kolik arasındaki farkı söyleyelim. Gaz hemen hemen yeni doğan her bebekte gördüğümüz bir durumdur. Özellikle sindirim sistemi bebeklerin dışarıda geliştiği için ilk bir ay hemen hemen bütün bebekler gazlarını kendi çıkaramadıkları için biz onlara ufak minik yardımlarla gazını çıkartabiliriz. Bu çok sancılı bir süreç değildir. Bebeği de çok zorlayıcı bir süreç değildir ama burada gazını çıkartmak önemli. Kolik ise bu gaz sancıları ve bu ağlama ataklarıyla kendini gösterir ama bunu şöyle tanımlayabiliyoruz. Bir ayın 3 haftasında gördüğümüz, bu 3 haftanın da haftada da en az 3 gün ve her gün en az 3 saat ağlamadan olan bebeklerden bahsediyoruz bu durumda. Bu bebekler 3 saat boyunca aşağı yukarı atak saatleri hemen hemen aynı saatlerdedir. Durmadan ağlar. Burada bir yapacağımız şey bebeği kendisini anne karnındaymış gibi hissettirmek birazcık daha olayı rahatlatmış oluyor ama bir takım çözüm ve ipuçları sadece bu süreci rahatlattırabilir. Tamamen geçilmesi yaklaşık 3'te 4. ay gibi görebiliyoruz. Bazı bebeklerde bu biraz 6 ay ve 1 seneye kadar süren bebekler olsa da genelde 3-3,5 ayda bu sürecin bittiğini görüyoruz bebeklerde. Şimdi bu eğer bebeğiniz gazlı ya da kolik bir bebeğiniz varsa burada bebeği emzirirken dikkat etmeniz gereken nokta tam ve doğru pozisyonda emzirmek ve hava almamasını sağlamak emerken. Yani tam olarak memeye bebeğin yerleşmiş olması önemli. Ama siz bu süreçte biberonla karşılaştınız ve bebeğinizi bir biberonla besliyorsanız seçeceğiniz biberon çok hayati önem taşıyor çünkü bebeğin konforu ve sizin konforunuz açısından. Burada dikkat edeceğimiz şey seçeceğiniz biberonda Chicco Türkiye'nin biberonlarını biz bu anlamda çok tavsiye ediyorum. Natural Feeling serisi baktığınızda anne memesine çok benzeyen ve antikolik özelliklidir. Antikolik özellik ne demek? Her biberonun içerisinde şöyle bakın iki tane küçük şurada minik bir şey görüyorsunuz. Bunlar valfler. Bunu anne sütünün içine yerleştirdiğinizde bebeğinizi güzelce beslerken süt gittikçe azalmaya başlayınca burada bir hava boşluğu kalır ve valfler çalışmaya başlayarak o havayı içinde sirkülasyonu döndürmeye başlar ve bebeğe geçmesini engeller. Ve böylelikle hiçbir şekilde hava yutmadan bebek anne sütüne çok rahat bir şekilde bu Chicco Natural Feeling biberonlarıyla ulaşmış olur. O yüzden eğer bebeğinizde böyle gaz ya da kolik sancısı varsa biberon olarak Chicco'yu tercih edebilirsiniz. Onun yanı sıra da annenin bu süreçte İstiyorsanız biberonla besleyin, istiyorsanız anne memesinden besleyin. Mutlaka beslenmesine dikkat etmiş olması gerekiyor. Çünkü eğer siz gazlı bir şey yerseniz sütünüzden bebeğe geçer ve bu gaz durumunu birazcık daha zorlaştırabiliriz. Gazınız varsa her beslemede birinci aya kadar bebeğin mutlaka gazını çıkartmanız gerekir. Bunun için de yapacağınız şey beslemeden sonra bebeğinizi kucağınıza doğru alın. Elinizi şöyle bir yükselti yaparak sırtına minik minik pıt pıtlarla vurun.
Daha sonra aşağıya da yukarı doğru sıvazlayarak bebeğin gazını rahatlıkla çıkarttığını göreceksiniz. Eğer bebeğinizin bu gaz ataklarını bu şekilde rahatlatabiliyorsunuz ama bebeğiniz kolikse, kolik olan bir bebek baktığımızda anne karnındaymış gibi hissettirildiğinde birazcık daha rahatladığını ve bu atağını daha hafif geçirdiğini görüyoruz. O yüzden atak saatleri bizim bebeğimizin diyelim ki saat 6.30'da atağa başlıyor ve 6.30'dan 9'a kadar durmadan ağladığını biliyoruz. 6.30'dan bir yarım saat, bir saat önce bebeğini güzel bir banyo yaptırın. Banyo ile iyice vücudu bir gevşesin. Banyodan sonra bebeğinize, bebeklere uygun olan bir bebek losyonu ya da bir bebek yağıyla, ki burada Chicco'nun bebek losyonu ve Chicco'nun bebek yağından hangisini istiyorsanız ondan birini tercih edebilirsiniz. Onunla bebeğinize çok güzel bir şekilde masaj yapacağız. Bu masajla bebeğin karnındaki o gazını biraz daha çıkartmasını ve vücudun iyice gevşemesini sağlıyoruz. Özellikle gaz masajını yaparken bu atak anında ve karnında gazı çok fazla sancısı varken ve çok ağlarken karnına masaj yapmıyoruz. Çünkü bunu kendinizi düşünün. Kendinizin eğer karnı çok ağrırken biri karnınıza dokunduğunda daha fazla acı hissedersiniz. Biz bunu öncesinde yapıyoruz. Öncesinde yaparken de elimize güzelce yağı ya da losyonumuzu hangisi tercih aldık. Bebeğin karnına saat yönünde dairesel şekilde masajlar yapıyoruz. Dairesel şekilde masaj yaptıktan sonra ayaklarını dizlerinden kırıp karnına doğru getiriyoruz ve içimizden 6'ya kadar sayıyoruz. Saydıktan sonra aşağı doğru iyice uzatıyoruz tekrar. Bir elimle dairesel masaj yaparken şöyle sıyırayım. Bir elimle şöyle dairesel masaj yaparken diğer elimle yarım ay yapıyorum. Bir elimle daire yapıyorum, öbür elimle yarım ay yapıyorum. Bu benim o karnın içindeki gazın iyice süpürdüğümü, aşağı doğru kalın bağırsaklara doğru göndermemi sağlıyor. Tekrar ayaklarını karnına doğru getiriyorum. 6'ya kadar içimden sayıp tekrar dışarı doğru uzatıyorum. Daha sonra I love you masajı dediğimiz ve öyle de bulabileceğiniz bir masaj yapıyoruz ki bu artık ben bu demin yaptığım hareketlerle gazı iyice hareketlendirdim. Şimdi çıkmasını sağlayacağım. O yüzden sol taraftan göğüs kafesinin altından kasıklara doğru düz bir çizgi çiziyorum. Sonra sağdan sola doğru ters bir L, sağdan sola doğru ters bir U. Bunu da yaparken belli bir tonda söylerseniz bebeğiniz gerçekten o sesle de gevşediğini göreceksiniz. I love you diye deyip yaptığınızda bu elimizde hep aşağı doğru süpürdüğümüz için gazın buradan çıktığını ve rahatladığını göreceksiniz. Sonra bebeğinizi güzelce giydirin ve ondan sonra bebeğimizi yarım kundak yapıyoruz. Çünkü anne karnında sıkışık ve o sıkışıklık hissini vermek istiyoruz. Ayrıca uyurken de yarım kundağı tavsiye ediyorum. Çünkü bebekler kendini zıplatmadığı için ve daha uzun ve daha derin uyumasını sağlayacaktır. Eğer bu kundağı şeyde de yapabilirsiniz. Siz banyoya da gaz masajı yapamadan bebeğinizin atağı erken geldi diyelim. Atak anında yapacağınız şey bir battaniyeyi güzelce bir ütüleyin. Önce bu battaniyesi bir sıcak olsun. Sonra bu battaniye ile bebeğinizi kundak yapacağız. Yarım kundaktan kastım kollarını böyle içine sokuyorum. Bir kolunu buradan, bir kolunu bu şekilde Bir şekilde şu şekilde iyice sarıyorum bebeğimi. Bu şekilde sardıktan sonra da bebeğinizi kucağınıza doğru alın, kendinize doğru döndürün ve aşağı yukarı doğru hafifçe titreterek kulağına doğru şşş diye ses çıkararak bebeğinizi rahatlattığınızda, yani bu anne karnındaki sese benzeyen sesi dışarıdan kendiniz de bebeğinizin kulağına verdiğinizde bebeğinizin biraz daha gevşediğini ve rahatladığını göreceksiniz. Eğer bir kolik bebeğiniz varsa bebeğinizi banyo, masaj ve arkadan kundaklayarak bu beyaz gürültüyü dinletme rutinini belirli bir düzende yaparsanız gerçekten bu atakları hafifçe geçirirsiniz. Ama şunu unutmayın, gazlı demiyorum ama kolik bir bebeğiniz varsa mutlaka annenin bebeğe, mutlaka annenin desteğe ihtiyacı vardır. Mutlaka anneye yardımcı olun. Acele etmeden sakince bebeğinize bol bol ten teması yaparak bu süreci rahatlık bir süreçte geçirmiş olmanızı tavsiye ediyorum diyeyim size. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Chicco Türkiye ve Bebeğim Geliyor YouTube ve Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.